Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Şampiyonlar Ligi karşılaşmalarında Bayer Leverkusen ile Milan karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Bayer Leverkusen ile başlayalım. Şampiyonlar Ligi'nde Feyenoord'u deplasmanda 4-0 mağlup eden Bayer Leverkusen iç sahada bu karşılaşmayı da kazanmak istiyor. Hafta içi Bayern Münih karşısında öne geçtiği karşılaşmayı beraberlikle bitiren Bayer Leverkusen Milan karşısında galip gelmek istiyor. İtalyan ekibi Milan Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool'a 3-1 kaybetmişti, bu deplasmanda da İşlerini zor görüyorum. Son Alman şampiyonu Bayer Leverkusen iç sahada kazanmayı bilir. MS 11.502200.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.